Kanalıma hoş geldiniz. Bugün böyle çıtır çıtır bir yufka kızartması yapacağız. Kat kat. 5 dakikanızı bile almayacak. Ve sadece iki malzemeden oluşuyor. Tarifimize başlayalım. Evet, bunun için malzemelerimiz bir paket yufka, 2 tane de yumurta. Sarısı beyazı karışık. Evet, yufkamızı açalım. Genelde pakette böyle ikili şekilde çıkıyor. Eğer ikili değilse siz iki tane yufkayı üst üste koyabilirsiniz. Daha sonra çırpmış olduğumuz yumurtayı yufkamızın üzerine hepsine yedirilecek şekilde sürelim. Hiç boş yer kalmayacak. Hepsine sürmemiz lazım. Daha sonra güzel bir şekilde katlayalım. Evet ve bu şekilde keselim. İsterseniz siz düz bir şekilde de kesebilirsiniz. Evet, hamurumuz hazır. Kızgın yağda hamurlarımızı kızartmaya başlayalım. Tek tek hamurlarımızı koyalım. Zaten koyduğumuz gibi böyle bir kabarma oluyor direkt. Hani belki videoda tam net belli olmuyor. Daha sonra arka taraflarını da çevirip kızartmaya devam edelim. Bu şekilde hepsini aynı şekilde yapacağız. Evet, hepsi kızardı. Gördüğünüz gibi kat kat. Şekil itibariyle de çok güzel. Çıtır çıtır. Bir misafiriniz geldiğinde ya da hemen bir 5 dakikada bir çayın yanına ya da bir kahvaltıda hemen hazırlayabileceğiniz bir şey. Malzemesi de az. Herkesin evinde bulunan malzemeler. Şimdiden afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Diğer tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.